Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Instagram hesabımda da adım İğne Aşkım, profil aynı. Videomun alt kısmına linkimi bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Yeni kanalım olan Örgü Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Hemen sizlere iplerimi tanıtarak başlayayım. Yeşil, mavi, kırmızı ve sarı rengim var. Dördünün de markaları Altın Başak elli numara. Yazmamın markasını şimdi hemen sizlere göstereyim. Şöyle iplerimi kenara alarak yazmamı açayım. Evet, ben yazmamı açtım. Deseni bu şekilde çok güzel bir yazma, beğenerek aldım. Bu sefer markasını, deseni beğendiğim için markasını Çeyiz aldım. Daha önce Çeyiz markası kullanmamıştım. İlk defa olacak. Şöyle hemen modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, bu şekilde ben önceden zürafalarımı yapmıştım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber başlayalım modelimize. Birinci zürafama batıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Şöyle ikinciye batıyorum. Zürafamın başı içine batarak başına döneceğim. Bu şekilde ve tekrar aynı zürafamın içine batarak ara kısımdaki süslemeleri yapacağım. Önce bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle hemen pırpırımın içine batarak tepeye çıkıyorum. Bu şekilde tekrar aynı yuvamın içine iniyorum. Burada üç tane sinek kanadı yapacağız. Boyutları bu şekilde. Tekrar aynı yuvama batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Ve tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde ikinciyi de yaptım. Hemen ve tekrar aynı yuvaya batarak üçüncüyü de yapıyorum. Şöyle bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımın başını batıp tepeye çıkıyorum. Ve tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde ara kısımlara üç tane sinek kanadıyla süslüyoruz. Tekrar birinci zürafama iniyorum. Şöyle yazmamı ayarlayayım. iki üç, dört ve beş. beş tane ara kısımda boş zürafa bırakıyoruz ve bir tane arada bırakarak ikinciye batıp yuvamı oluşturuyorum. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. İyice aşağıya inerek bu şekilde başına geri döndüm ve yuvamın içinde tekrar ara kısımda yapmış olduğumuz süslemeleri aynısından üç tane sinek kanadı yapacağız. Şöyle bir, hemen ipimi ayarladım. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvama iniyorum. Hemen aynı yuvaya bir pırpır, pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. İkinci, tekrar yuvama battım, bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum ve tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Şöyle boş düğüm oldu. Tekrar yapıyoruz. Bu şekilde üçüncüyü de yapmış oldum. Şöyle. Tekrar birinci şöyle birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Arasında tekrar beş tane boş zürafa bırakıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Siz dilerseniz daha çok daha aralıklı da yapabilirsiniz. Şimdi altıncıya batıyorum. Tekrar yuvamın içine geri dönüyorum zürafamın ve burada tekrar aynı şekilde üç tane sinek kanadı oluşturacağız ara kısmı. Evet, bu şekilde devam ediyor. Yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. İkinci aşama olarak güllerimizin yapımına geçiyoruz. Hemen şunu da yapayım. Evet, ben hemen ipimi takıp gülüm için geleyim. Gülümü de beraber yapalım. Şöyle yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben hemen ipimi taktım. Şöyle birinci sinek kanadımın iniş ipi vardı. Şöyle tepeye batıyorum ve burada iki düğümle burayı sabitleyeceğim. Bu şekilde iki düğümle iyice şöyle tekrar aynı yere batarak Burada pırpır yapacağız. Önce bir tane şöyle pırpır yapıyorum kenar için. Tekrar aynı yere batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle pırpırımın başına geri dönüyorum ve tekrar aynı pırpıra batarak şurada tekrar bir pırpır yapıyoruz ve tekrar aynı pırpırın içine batarak ikinci pırpırımı da yapıyorum. Şöyle şunu şöyle ayarlayıp aşağıya indirelim. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Şöyle tepeye çıktım. Şimdi burada iki tane şöyle tepe iki tane yaptım. Bir, iki tane yaptım dalımın pırpırları. Şimdi tepeye üç tane pırpır yapacağız aynı boyutta. Bir, tekrar aynı yere, iki ve üç. Şöyle üç tane buraya pırpır yapıyoruz. Hemen düzeltmeler yapalım. Bu şekilde sola doğru kaydıralım. Şimdi aşağıya bakın şuraya birinci pırpırımın içine batıyorum. İyice kavramanız için biraz yavaş yapıyorum. Şöyle inişimi yaptım. Ve tekrar aynı pırpırın içine bir tane pırpır yapıyorum. Şuna karşılık olsun diye. Şöyle iyice ayarladıktan sonra bu şekilde tekrar şöyle yeşil yaprağımın içine, sinek kanadımın içine pardon battım ve böyle bir iniş salladım. Tekrar aynı yere bakın sinek kanadımın yeşil pırpırına şöyle batıyorum. Burada da bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bu biraz büyük oldu. Hemen ayarlıyorum. Bu şekilde. Bunu da ayarladım. Birinci dalımı oluşturmuş oldum. Şöyle birinci dalım böyle. Şimdi ikinci sinek kanadıma şöyle batıp ipimi koparmadan buraya bir geçitimi salladım. Tekrar aynı yere batarak birinci yaprağımızın işlemini tekrarlıyoruz. Şöyle birinci pırpırımı yaptım.
Bu şekilde. Ve tekrar aynı yere batarak ikinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle pırpırımın başına batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak burada tekrar bir pırpır yapıyorum. Şöyle sola doğru kaydırıyoruz. Bu şekilde. Tekrar aynı pırpıra batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Şöyle. Ve tekrar pırpırımın başına batarak tepeye çıkıyorum. Şöyle ayarlamalar yapıyoruz. Bu şekilde. Ve pırpırımın başına içine batarak başında üç tane pırpır yapacağım. bir, tekrar aynı yere, iki ve üç. üç tane bu şekilde pırpır yaptım. Ve birinci pırpırıma aşağıya iniyorum. Şöyle sola doğru iyice kaydıralım. Tekrar aynı yere batarak burada bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle hemen ayarlamalar yapalım. Bu şekilde buraya da bir tane pırpır yaptım ve en aşağıya yeşil sinek kanadımın içine tekrar geri döndüm. Şöyle tekrar burada da bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Ve tekrar ipimi koparmıyorum. Diğer sinek kanadıma batarak şöyle bir geçit yaptım. Burada da arkadaşlar aynı birinci, ikinci yaptığımız işlemi aynı bu sinek kanadının içine de yapıp modelimizi bitiriyoruz. Ben hemen birkaç tane gül, birkaç tane çiçek daha yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde birkaç tane daha yapıp şöyle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama kırk beş elli T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Şöyle işçiliği çok olmayan çok güzel ve çok kullanışlı bir model. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.